Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Sümeyye Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
31 yaşındayım.
Hı hı.
Üniversitede çalışıyorum. Sosyal medya uzmanıyım.
Çok güzel.
Evet, içerik üretiyoruz.
Hı hı.
Yoğun çalışıyoruz. Onun haricinde de seyahat ediyorum. Hafta sonları evet geziyorum.
Hı, boş vakitlerinizde. Çok güzel. Nereye gittiniz en son?
Bursa'ya gittim. Bu hafta sonu Kapadokya'ya gideceğim.
Aa, bayağı.
Haftaya da Eskişehir'e gideceğim. Böyle her hafta sonu.
Lokasyonlar belli.
Evet, belli.
Ne yapacaksınız oralarda?
Plan.
Peki o belli mi?
Evet, ya gezeceğiz. Tarihi yerlerini gezeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz yemeli, içmeli, eğlenceli.
Tabii.
O şekilde.
Mesela Bursa'da ne yiyeceksiniz? İskender, cantık, süt helvası,
Bursa'ya gittik. Evet. Yok o kadar çok yemedim. <laughs> Yemiyorum o kadar.
tahanlı mı? O ne? Ha, o da boş pidesi onun. Tahinli pidesi.
Tahinli evet yedim çok güzel.
Aynen, çok güzel. Peki Eskişehir'de ne yapacaksınız?
Eskişehir'de de ya daha çok ben gezmeyi böyle doğal yerleri, tarihi yerleri gezmeyi seviyorum.
Hı hı.
Birazcık da böyle yiyorum. Çok az az.
Evet. Az yiyorsunuz.
Aynen.
Çok yemiyorsunuz.
Evet.
Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi diyelim.
Diyelim iyi.
Evet, inşallah bakalım ne olacak.
İnşallah bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Peki yalnız mı geldiniz?
Evet, yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, aileme, iş arkadaşlarıma ve arkadaşlarımın hepsini öpüyorum buradan.
Biz de öpüyoruz. Aman biz selam <laughs> gönderelim. Şimdi tanımadığımız insanları durup dururken öpmeyelim sevgili izleyenler.
Olsun.
Şimdi 14 harfimiz var. 8400 puan biraz yüksek görünüyor Sümeyye Hanım, biliyorum ama 14 harf oldukça iyi. Bize bayağı yardımcı olabilir. Size de aynısını söyleyeceğim. Harfi çok umursamayın, süreyi umursayın. Sonradan çok ihtiyacımız oluyor çünkü.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İyi ahlak, incelik, terbiye.
Harf alayım.
D. Nokta nokta yahu diye sosyal medyada çok kullanılan bir şey var. Yani artık o kadar değil de. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha.
Adap.
Diğeri.
Edep.
Edep doğru cevap. Dört harfli yine istediğimiz cevap coğrafyadan geliyor. Bakalım. Yazın kuruyan veya suyu azalan küçük akarsu.
Dere.
Dere doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Arapça kökenli mesken sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Harf alayım.
Buyursunlar. O.
Harf alayım.
Alalım bir tane daha. T. Mesken sözcüğünün anlamını biliyor musunuz?
Yer.
Harf alın.
Harf alayım.
Çünkü bilseniz şak diyebileceğiniz bir şey.
Aynen.
K.
Konut.
Konut doğru cevap.
5 harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bir yeri saran başka yerlerin bütünü. Dolay.
Harf alayım.
Aldık. V.
Çevre.
Ne?
Salladım şu an. Bir yeri Çevre.
Ne dediğinizi duymadım. Bayağı sallamışsınız.
<laughs> Harf alayım.
Buyurun. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. R. Dolay. Ya işte saat 8 dolaylarında orada olurum. Ne o?
Civarı. Civar.
Ne?
Civar.
Civar doğru cevap. 6 harflilerdeyiz efendim. Bakalım ne soruyormuşuz. Türkçe kökenli bir sözcükmüş. Bakalım. Rahmet, bereket gibi isimlerle de anılan doğa olayı.
Harf alayım.
Buyursunlar. Yumuşak G.
Harf alayım.
Buyursunlar. U.
Harf alayım.
Buyursunlar. Doğa olayı deyince biraz büyüttünüz galiba. Durdurun şunu. Aynen. Bir doğa olayı ne?
Yağmur, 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 yağmur.
Yağmur. Yağmur doğru cevap.
Ay. Rahmet bereket değil.
Sümeyye Hanım heyecandan kitleniyor.
Evet, evet.
Hiç şey yapmayın, tutulmayın.
Biraz öyle oldu.
Altı harflerdeyiz hala. Fransızca kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım. İsteklerini bilgi ve emekten çok rastlantı sonucu elde eden. Evet, evet, evet.
Şans, şans eseri.
Ne? Tek kelime.
Şanslı. Şanslı.
Şanslı doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli yine tek kelime bakalım. Bir sanatçının izleyiciler huzurunda tek bir enstrümanla sunduğu performans.
Gösteri. Harf alayım.
Aldık. S.
Gösteri değil.
Değil.
Ya sen seviyorum tekrar.
Piyano nokta noktası.
Piyanist. <laughs> Harf alayım.
Harf aldık. T. Bir harfimiz kaldı.
Alayım mı?
Alırsanız 42 saniye arttıracağız.
Durdurayım o zaman.
Durdurun o zaman. Fazıl Say muhteşem bir nokta nokta verdi. Barcelona müthiş bir futbol nokta noktası sergiledi.
Pes.
Ha ha festival.
Biliyorsunuz ya Sümeyye Hanım.
Kesin biliyorum. <laughs>
İlahi ya. Üf, atladığımız şeye bakın. Resital olacaktı. Yine üzgün alkış hamsisine döndüm sevgili izleyenler.
Evet.
Şimdi efendim yarışmanın tam ortasındayız. 1400 puanımız var. En iyi ikincilik şansımız duruyor. En iyi ikinci olursak gidiyoruz biliyorsunuz hafta finaline. Yalnız şöyle bir problemimiz var. 1 dakika 15 saniyemiz kaldı.
Harfim yok.
Harf yani alırsanız alırsınız.
Harf alırım.
Yani şimdi artık hiç sorun değil harf almanız. Birinci olamıyoruz zaten ama en iyi ikinciliği zorlamak isterseniz harf almamanız lazım.
Hı hı.
Eğer alırsanız da alın. Yani son şeye kadar bile bile gidelim bundan sonra da diyebilirsiniz.
Tamam. Hı hı.
Ama hızlı olmamız lazım.
Tamam.
Efendim yine 7 harfli istediğimiz cevap yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım. Olmak sözcüğüyle birlikte birbirinden şikayetçi olup mahkemeye başvurmak.
Harf alayım.
Buyursunlar. V.
Harf alayım.
Buyursunlar. I.
Davacı olmak. Şikayetçi olup mahkemeye başvurmak.
Yok. Nokta nokta olmak gibi düşünün. Birbirinden şikayet ol. Mesela biz birbirimizden şikayetçi olduk. Biz ne olmuş olduk?
Kavga.
Bizim işimiz artık nokta nokta oldu.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha harf.
Durdurayım süreyi de.
A.
Dava, davalılık, davalık.
Ha? Davalık doğru cevap. Hepsi de bildiğiniz şeyler Sümeyye Hanım ya.
Evet.
8 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım. Elazığ ve Malatya bölgesinde yetişen iri taneli hoş kokulu siyah renkli bir üzüm çeşidi.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ö.
Hiç bilmem.
Gerçekten mi?
Aa.
Nereden şey yapabilir?
Harf alayım.
Büyükbaş bir hayvanla başlıyor.
Öküz, öküz gözü.
Ha. Öküz gözü doğru cevap.
<laughs> Yani yemişimdir, isim yok.
Biliyormuşsunuz işte hanımefendi.
Aynen.
8 harflerdeyiz hala, hayvanlar aleminden geliyor. Birleşik kelime bakalım. Soğuk ve duru sularda yaşayan turuncu etli bol kılçıklı bir tatlı su hayvanı.
Balıklardan.
Tatlı su hayvanı. Su hayvanı. Sümeyye Hanım bir hayvan söyleyin lütfen.
Hayvan. Balıklar.
Ne?
Balık.
Ha ama işte turuncu etli bol...
Alabalık.
Ne?
Alabalık.
Alabalık doğru cevap.
Geçen de yedim.
Ne?
Geçen de yedim.
Geçen de yedim ne ya?
Yani yedim.
<laughs> Yemeniz bir işe yaramıyor.
<laughs> Bilmek gerekiyor.
Burada söylemeniz lazım. Efendim 9 harflerdeyiz. 2 kelime yine istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Genellikle restoranlarda olan kaydırak, salıncak ve tırmanma düzeneği gibi araçların olduğu özel bölüm.
Harf alayım.
Buyursunlar. Y.
Bir harf daha alayım.
Buyursunlar.
Alayım.
A. Şimdi gittiniz restorana.
Gittim.
Çoluk çocuk var.
Evet.
Onları bir yere gönderiyorlar.
Oyun alanı.
Oyun alanı doğru cevap.
Aa, heyecandan oldu bu. <laughs> Burada öyle yoktu.
Bugün gerçekten Merve Hanım da Sümeyye Hanım da bugün sürprizlerle dolu.
Böyle değildi. Evet.
Gerçekten sizi bildiğinize ilk önce ikna etmemiz gerekiyor ya.
Evet.
Çok acayip. Efendim 4 saniyemiz var. Çok hızlı olmamız lazım.
Tamam.
3 soru var. 2 kelime gastronomiden geliyor. Gözümüz yollarda kalmıştı. Nasıl aranız?
Yok işte sevmiyorum.
Hiç yok. Sevmiyorsunuz. Peki bakalım. Kabuklu bir deniz canlısının etli kısımlarının panelendikten sonra derin yağda kızartılmasıyla yapılan bir sokak lezzeti.
Etli kısmı.
Hı?
Midye.
Hı? Hı?
Midye.
Kızartma diyor.
Midye.
Hı?
Midye. <laughs>
Kızartma diyor. Nerede kızarttınız midyeyi?
Tava midye. Midye tava.
Ha. Midye tabağı doğru cevap. 10 harflere geçtik.
68.
Nasıl yaptık ben de bilmiyorum sevgili izleyenler.
Kaç sorum kaldı?
2 tane kaldı. Az kaldı.
Evet, 4 saniye hemen bakalım.
Sıkın dişinizi. Efendim birleşik bir kelime soracağız. Harf alabildiğinizce alın. Ama basında.
Tamam. Tamam.
Gelsin. İngilizce kökenli hiperaktif sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım.
Ş.
Harf alamıyorum. Hiperaktif.
Hiperaktif ne?
Çok çok hareketli. Yerinde duramayan.
Ha, böyle az buz değil değil mi? Yani ha.
Aşırı, aşırı, aşırı oy
Hayır. Böyle nasıl ona bana bir ipucu? Aktif.
gidiyor. Aşırı
Böyle bir edilgen değil de Aşırı etkin olacaktı. Olacaktı mı? Ben de dilimizi unuttum sevgili izleyenler. Aha süremiz de bitmiş Sümeyye Hanım.
Yani evet, son sırada kaldım.
Gerçekten hiç hak ettiğimiz bir puan almadık. Ayağınız alıştı diyelim. Bu ısınma turu olsun.
Evet. Evet.
Bir daha geldiğinizde bu heyecanı kontrol edeceğiz diye umut ediyorum. Yoksa çok eğlenceli yarıştık bana sorarsanız.
Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Sümeyye Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.